Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel boncuklu ve çok da kolay boncuklu bir modelin anlatımını yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Yine bitmesine az kala video çekeceğim her zamanki gibi. Her seferinde diyorum başında çekeceğim diyorum. Dayanamıyorum, sonuna denk geliyor. Bu güzel modelin çift e, sinek kanadı şeklinde yapılışını daha önce anlatmıştım. Bu sefer de tek zil şeklinde yapılışını anlatacağım. Ve üç boncuk kullandım tepe başına ve altlarda da birer boncuk kullanarak e, devam ettim. E, yazmam Reyyan İpek Saks mavisi. İpimin numarasını da hemen göstereyim. İpim dört yüz otuz altın başak. E, ve boncuklarım da e, füme rengi. Bu rengin çok yakışacağını düşündüm ve gerçekten de çok hoşuma gitti. İnanın resimlerden, videolardan e, çok daha e, tam rengini yansıtmadığımız için modellerimiz çok daha güzel. Evet, hemen başlangıç kısmına gelip anlatmak istiyorum başlangıç kısmını. Ben bu modele başlarken e, öncelikle şu şekilde göstereyim. E, zürafamı çektim zaten. Zürafamı çektim. Tekrar e, bir zürafa çektim bu üst kısma modelime başlarken. Aynı zürafanın içine battım tekrar. Şu iki tane zilleri oluşturdum. Daha sonra araya iki zürafa çektim. Üçüncü zürafada yine aynı şekilde aynı zürafanın içine batıp şunu oluşturdum. Ve tekrar şu iki zilimi oluşturdum. Tekrar bu şekilde aşağı indim ve şunu oluşturdum. Araya boncuk katmayı unutmuyoruz. Ee, ister ikinci zürafaya ister ilk zürafaya katabilirsiniz. Ben şurada boncuk katmayı unutmuşum. Ee, tekrar üç zürafa çekip üçüncü zürafanın e, tekrar dönüp arasına bunları yapıyoruz uzunca. Sonra boncuğumuzu ilave ediyoruz. Başlangıcı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Burayı yapayım. Buradan sonrasını anlatacağım size. Zillerimizin boyutu çok önemli arkadaşlar. Hepsini aynı hizada, aynı ölçüde yapmaya özen gösterelim. Normalde daha hızlı yapıyoruz ama bu işin içine video girince böyle bir elimiz bir heyecanlanıyor, bir, bir değişik oluyoruz yani.
Evet, şimdi modelimi sanki ilk başlıyormuş gibi hemen anlatayım arkadaşlar. Evet, önce boncuğumu alıyorum. Araya boncuk katmak için ben ilk zürafaya boncuk koydum. Dilerseniz ikinci zürafaya da boncuk koyabilirsiniz. Evet, bu şekilde araya boncuğumu koydum. Bir zürafa çekiyorum. Tekrar onun yanına üçüncü zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafanın içine tekrar döndüm yukarıya çıkmak için. Evet, tekrar döndüm. Daha sonra buradaki zilimin tepesine ipimi sabitliyorum. Bu şekilde. Sonra bunun tepesine ipimi sabitliyorum. Evet, böyle. Ve üç boncuğumu alıyorum. Ve şu kısma boncuklarımı üçgen olacak şekilde sabitliyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra buraya hafif bombeli olacak şekilde, evet, buraya ipimi sabitledim. Yine aynı şekilde bu kısma arkadaşlar bir zil yapacağım. Boyutları çok önemli. Hani biri büyük biri küçük olmasın. Evet, aynı şekilde bu ilk yaptığım yuvaya indim ve buraya da bu şekilde bir zil yapıyorum. Şimdi tekrar göstereyim arkadaşlar. Bir boncuğumu aldım ve buraya üç zürafa çekeceğim. iki ve üç ve üç zürafa çektim. Sonra başa dönüyorum tekrar aynı zürafanın içine batarak.
Ve bu zilimizin içine batarak bu şekilde yukarıya doğru çıkıyorum. Aynı işlemi bir sonrakine uyguluyorum. Ve üç boncuğumu alıyorum. üç boncuğumu arkadaşlar şu kısma sabitliyorum. Evet, tekrar bu kısma zilimizin içine batıyorum. Hafif bombeli bırakıyorum burayı. Ve bunu zilimizin içine değil arkadaşlar, şu ara boşluğa batıyorum. Buradaki püf noktalarını atlatmadan izlerseniz sizin için daha iyi olur. Modeliniz muntazam durur arkadaşlar. Evet, burayı da hafif bıraktım ve buraya da bir zil yaptım. Model gerçekten e, kolay ilerliyor. üç günde yapabilirsiniz arkadaşlar bu modeli. Evet, modelim bu şekilde. Çok güzel, boncuklu model sevenlere çok güzel, çok zarif bir model bence. Yine Melike Hanım'ın isteği üzerine hazırladım bu modeli. Bu son siparişimdi. Bunu yarın kargolayacağım inşallah. Size çekmek adına şu kadar bırakmıştım. Bunu da bugün tamamlarım Allah izniderse. Yarın kargolarım kısmet olursa inşallah. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım e, anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.